Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tatile gitme videosu çekiyoruz.
Ya ablacığım neden hatırlamadın?
Neyi?
Tatile gideceğimizi.
Tatile gitme videosu çekiyoruz değil mi ya zaten?
Evet. Burada arkadaşlar ben koltuğuma oturuyorum. Koltuk bak.
Evet. Koltuğa oturacağım.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Koltuğuma.
Önce
Tatile. Ay alışverişe.
Önce Canda'ya.
Canday hayal. İstiyorsam deniz oyuncağı falan filan alırım varsa tabii ki de. Yani olursa.
Olursa.
Ya.
Ne beğenirseniz alırız.
Evet. İşte gidiyoruz şu an. <laughs> Bize güneş gelmesin diye şöyle dur şuradan göstereyim. Bak şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum ama böyle şeyler yaptırdık. İnşallah anne kaç gibi otelde oluruz?
Anneciğim yolumuz bayağı bir uzun. Gezerek gideceğimiz için evet 8 saat falan.
8 saat, 9, 10 saat. 9.
6'da falan olur.
6'da falan şeyde olurmuşuz.
Sabah 6'da.
Antalya'da.
Ya bir tane
<laughs> Serra şebeklik yapma. Serra'nın şebeklik yapıyor arkadaşlar.
ya seviye demeyin artık bunu ya.
Biz siz sıkılmayın diye kısa kısa çekeceğiz. Çok yolu uzatmayacağız. Evet arkadaşlar, Canda'dan çıktık ve şimdi oyuncak Canda'dan çıktık.
Oyuncaklarımızı gösterelim mi ablacığım?
Tamam. Bakın arkadaşlar bunları aldık.
Ama ilk önce benim.
Neyse.
Benimkisi güzel mi?
<laughs>
Benimkisi güzel hareket eden.
Evet, benimkisi diğer kişi. Benimkisi.
Yani benimkisinin gözleri olan, tamam mı?
Benimkisi bu. Serra'nın ise saçlı bir tane bebek. Arkadaşlar size bakıyor değil mi? Bakın. İyi bana bakın.
Şu gözlere bakın. Bir de bu gözlere bakın.
Çok değişik. Şu an sizde kamerada olarak kameraya bakıyor ama ben de bana bakıyor. Neyse. Öyle bir değişik bir bebek işte. Şimdi birazdan Koru Park'a gideceğiz. Yani Koru Park'a yetişebilirsek gideceğiz. Anne saat kaç?
9'u çeyrek geçiyor.
Saat 9'u çeyrek geçiyormuş. Koru Park'a yetişebilirsek gideceğiz. İnşallah yetişiriz.
<laughs>
Neyse, biz size kısa kısa çekmek için durdurup tekrar tekrar açacağız. Yani durdurup tekrar açacağız. Şimdi Koru Park'taki alışveriş merkezine gidiyoruz. Yani geldik, gidiyoruz, gidiyoruz.
Var, çok iyi topçular var ilgilendikleri. Ruslan
<laughs> <laughs> Anne sen oradaki şey çıkar. Arkadaşlar Serra giderken yanlışlıkla böyle bir şeyin, o şeyin altından geçiyoruz. Radyasyona maruz kalmamak için. O şeyin içinden değil de yanındaki yerinden geçiyoruz. Serra oradan geçerken kafası o böyle bant gibi uzayan yerler var yani. Oraya çarptı. <laughs> Ondan sonra ne yaptı?
Ay çarpmadım. Çarpmadım. Sadece onu böyle alıp çektim.
Evet, kafası değdi.
Sevmedi.
Tamam. Serra'nın istediği gibi işte. İşte ondan sonra da böyle o şey çıktı. O bant bir şey yerinden çıktı. <laughs> Serra da yapamadı. <laughs> Orada bıraktı ve geldi. Yani.
Onu sonra ben hallederim. Tamam.
Şimdi alışveriş merkezinde bir tane mağazaya gidiyoruz. Koton'a, Waikiki'ye falan gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi anne biz nereye gittik? Neyse bir yere gittik. Bir yere gittik işte. Alacağımız şeyleri aldıktan sonra görüşürüz. Arkadaşlar şimdi <laughs> Koton'dan çıktık. Böyle ben kendim deniz şortu, çanta falan aldım. Şimdi çıktık. Abur cubur bir şeyler almaya gidiyoruz. Hadi gidelim.
Migros'a gidelim.
Migros'a gideceğiz. Migros. Arkadaşlar Migros'a yetişemedik. Kapanıyor.
Başka yere bakacağız artık olsun.
Maalesef başka yere bakacağız.
Abur cubur alacaktık zaten.
Evet.
Yolda yemek için.
Evet.
Kapanıyor bebeğim.
Şimdi yola gidiyoruz. Her yer kapanıyor. Şu an saat tam olarak kaç?
10'a 5 dakika var.
10'a 5 varmış.
Ama işlerimizi hallettik. Alacaklarımızı aldık, yetiştik.
Evet. Arkadaşlar hani biz oyuncakçıda yandadan bir şeyler aldık ya. Onları açma videosu yaparız.
İnşallah babam hemen çıkın aldı.
Yani yaparız. <laughs> Arkadaşlar biz alışveriş merkezinden
Hayır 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 hayır. Alışveriş merkezinden çıkmıştık zaten.
Alışveriş merkezinden çıktık. Sonra markete gittik. Ondan sonra şu an marketten çıktık ve yoldayız. Şimdi size yolu göstereyim. Gösteremiyorum tam olarak. Orada şey var ya. Şuradan göstereyim görebiliyorsanız. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama neyse.